Bırakmanız için hepinize aşkı niyaz ediyorum. İnsanlık tarihinin belki de en korkunç katliamlarından biri 2 Temmuz Sivas Madımak katliamıdır. Bu topraklarda direncin simgesi ve Alevi inancının temel direklerinden biri olan Pirimiz Pir Sultan Abdal anma etkinliklerinin dördüncüsü düzenlendiği Sivas'ta sema dönen gençlerimiz, yazarlarımız, sanatçılarımız, aydınlarımız 33 canımızın yani aydınlık geleceğimiz 2 Temmuz 1993 Cuma günü Madımak Oteli'nde vahşice katledildiler. Bu vahşi katliamın üzerinde tam 31 yıl geçti. Acımız bir ilk günkü gibi taze, öfkemiz ilk günkü kadar büyük. Arzu hançerlerime hedef alan bu katliamın hesabı verilmemiş, adalet sağlanmamıştır. Sivas'ta katledilen 33 canımızın aileleri, dostları, derneğimizin 31 yıldır yürüttüğü adalet mücadelesi bir karşılık bulmamıştır. 33 canımızın aileleri, dostları, derneğimizin 31 yıldır yürüttüğü yaşam mücadelesi veren devrimci hasta tutsakları, ölüme terk edilen Ahmet Turan Kılıç, Hayrettin Gül gibi Madımak katilleri affedildi.
Sivas'ın hesabı sorulacak.
Sivas'ın hesabı sorulacak. Sivas'ın hesabı sorulacak. Firari 3 sanık Murat Sonkur, Eren Ceylan ve Murat Karataş hakkında devam eden son davada 30. yılında zaman aşımına uğramıştır. Madımak katliamı bir Alevi katliamıdır ve başta ailelerimiz olmak üzere Pir Sultan Abdal örgütlüğümüzün ve tüm Aleviler olarak bu mahkemenin kararını tanımıyoruz. Herkes bilmelidir ki Madımak katliamı insanlığa karşı işlenmiş zamansız suçlardan biridir ve insanlığa karşı işlenen suçlar zaman aşımı olmaz. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin genel örgütlüğü, Alevi toplumları ve özelde de Sivas Madımak ailelerinin demokratik, insani, vicdani talepleri bugüne kadar herhangi bir karşılık görmedi. Madımak davasında katilleri savunan avukatlar devletin önemli görevlerinde boy göstermeye, belediye başkanları millete vekil olarak ödüllendirilmişlerdir.
Bu dava divana kalmayacak.
Bu dava idama kalmayacak. Bu dava idama kalmayacak.
Sivas Madımak Oteli'nde utanç müzesi yapılması, Madımak davasında insanlığa karşı işlenmiş suçlar kapsamında alınması talebimiz ise hiç duyulmadı. Değerli basın emekçileri, 2 Temmuz 1993 tarihinde Sivas'ta devletin gözetimi ve hatta bizzat organizesiyle gerici, şeriatçı, faşist bir güruh tarafında gerçekleştirilen katliam sırasında atılan sloganlar, çarşaf çarşaf ilan edilen bildirilerden kaleme alınan talepleri hatırlamakta yarar vardır. Ne demişlerdi o günü? Yaşasın şeriat, kahrolsun laiklik, Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak.
Yaşasın laiklik, kahrolsun şeriat. Yaşasın laiklik, kahrolsun şeriat. Yaşasın laiklik, kahrolsun şeriat.
Peki bugün hangi noktadayız? Demokraside, laiklikten, Cumhuriyet rejiminde eser kalmamış. Ülke sarayda ve yasa hukuk tanımayan tek adam tarafından yönetiliyor. Yaşamın her alanını dinsizleşmeye çalışıyor. Güçler ayrılığı ve halk iradesi neredeyse tamamen ortadan kalkmış, parlamento işlevini yitirmiş, kendi yazdıkları yasalar ve anayasaları ayaklarının altına almıştır. Anayasa Mahkemesi ve AHM kararları dikkate bile alınmıyor. Seçilmiş milletvekilleri ve belediye başkanları hapsediliyor. Eğitim ve eğitim kurumları tümüyle tarikat ve cemaatlerin kontrolüne geçmiş durumdadır. Gerici, tekçi bir müfredat ve akılda bilimden uzak bir eğitim sistemiyle karşı karşıyayız. İfade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü ortadan kaldırmak istemekte ve ceberut devlet anlayışı baskıya, şiddete her geçen gün artmaktadır.
Laik ülke, demokratik Türkiye. Laik ülke, demokratik Türkiye. Laik ülke, demokratik Türkiye.
Sivas Madımak katliamı bugün siyasal iktidarın ve şeriatçı faşist politikaların önünde engelleri temizlemeyi amaç edinen bir katliamdır. Halkın iradesini tanımayan ve her şeyi din ve onun kanunuyla açıklayan bu iktidar ülkeyi derin bir ekonomik krize sürüklemiştir. Katliamlarla yüzleşmekte ve insani demokratik taleplerimizi görmezden gelen AKP-MHP koalisyonu seçilmiş belediye başkanlarını yerine kayyum atayarak sandıklara darbe yapıyor. Madımak Oteli'ni utanç müzesi yapmamak için direnen AKP-MHP ortaklığı işçilerimizin maden sahalarında daha fazla rant ve kar uğruna katledilmesine göz yumuyor.
Dersim, Koçgiri, Zini, Sivas, Maraş, Çorum, Gazi, Gezi, Çorum, 10 Ekim Ankara Garbaş'ta olmak üzere yaşanmış katliamların bütün yönleriyle açığa çıkarması ve gerçek sorunların açıklanması talebimiz kulaklarını kapatan AKP-MHP iktidarı bloku dindar, kindar ve İTK bir neslin yetişmesi için özel programlar, projeler hazırlıyor.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme
Karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Değerli kamuoyu, Alevilerin demokratik taleplerine daha çok hak gaspıyla karşılık veren bir iktidar karşı karşıyayız. Zorunlu din dersleri kaldırılsın talebimize yeni bir din dersleriyle karşılık veriliyor. Laik ve bilimsel eğitim talebimize ÇEDES ve benzeri binlerce proje ve protokolleriyle yanıt veriliyor. Bilimi, aklı, toplumsal cinsiyet eşitliğini, eşit yurttaşlığı, doğa ve çevre bilincini, kadın haklarını, çocuk haklarını, barışı ve kardeşliği, sevgiyi ve emeğe kutsallığını esas alan bir eğitim sisteminden yanayız. Tekçi, inkarcı, asimilasyoncu, kutuplaştırıcı, gerici bir eğitim sistemine karşı demokratik ve kamusal bir eğitim istiyoruz. AKP, MHP iktidarı bu talebimizde Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle karşılık verdi. İnancımızı tarif etmeyin, tanıyın. Cem ibadetimiz, cemevleri ibadethanemizdir. Alevilik, Aleviliktir. Alevilik vardır ve haktır. Asimile etmeye çalışmayın dedik. Onlar Aleviliği öldürmeyi, Alevileri kendi içlerinde bölüp parçalamayı hedefleyen ve asimilasyon üssü haline gelen Alevi Bektaşçı Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı kurup bu başkanlığı Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağladılar. Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyu.
Devletin Alevisi olmayacağız.
Devletin Alevisi olmayacağız.
Devletin Alevisi olmayacağız.
Değerli basın emekçileri, 2 Temmuz 1993 Sivas Madımak Katliamı'nın 31 yıl dönümünde katledilen 33 canımızı anmaya, katliamları ve 2 Temmuz 1993 katliamları ve katliamcı zihniyetleri lanet etmeye devam edeceğiz. Sivas Madımak davası insanlık davası olarak tarihe geçmiştir. İnsanlık var olduğu sürece bu dava sürecektir. Ta ki gerçek ve murat ettiğimiz adalet sağlayıncaya dek. Sivas Madımak katliamı ve katledilen 33 canımızı unutmaları mümkün değildir. Söz verdik, ikrar verdik ve ikrarımızın sonuna kadar bağlı kalacağız.
Bu insanlık suçunun var gücümüzle haklarımızı ve tüm dünya kamuoyuna anlatmaya, duyurmaya ve herkesi gerçeklerle yüzleştirmeye devam edeceğiz.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Değerli basın emekçilerim, sizlerin aracıyla halkımıza sesleniyoruz. Yaşadığımız onlarca sorun, derin yoksulluk, derin kriz, buna bağlı olarak gelişen umutsuzluk, çaresizlik, işsizlik, açlık, intiharlar, ne kadar olumsuzluk var ise hepsinin ana nedeni bu tekçi, katliamcı, Türk İslam ve erkek egemen sistem ve bu sistemin yürütücüsü siyasi iktidardır. Artarak devam eden kadın cinayetleri bu iktidar anlayışının eseridir. Bu iktidara ve maruz kaldığımız antidemokratik uygulamalara karşı birleşmek zorundayız. Faşist ve şeriatçı bir abluk altında yaşamak istemiyor isek laik ve demokratik bir cumhuriyet için ortak mücadele etmeliyiz. Bu mücadelenin en büyük buluşma noktası 2 Temmuz'dur. 2 Temmuz'da yine var gücümüzle Sivas Madımak Oteli'nin önünde olacağız. Ayrıca Ankara Tandoğan Meydanı başta olmak üzere ülkenin dört bir yanında alanlara çıkacağız. Hem turnaların kanadında göğe yükselen 33 canımızı anacağız, hem de bu tekçi, ırkçı, inkarcı iktidara karşı taleplerimizi haykıracağız. Halkımızın emekten, barıştan, demokrasiden, özgürlükten yana olan bütün kurumları çağrımıza destek vermeye, alanlarda kol kola mücadele etmeye çağırıyoruz. Bir kez daha haykırıyoruz. Sivas için adalet, herkes için adalet.
Sivas için adalet, herkes için adalet.
Sivas için adalet, herkes için adalet. Sivas için adalet, herkes için adalet. Teşekkürler.